Benim artık gitmem lazım.
Böyle gitmeseydin. Hiç gülmeden.
Gülmem için bir sebep yok ki.
Sen çok güzelsin. Sebepsiz de gülebilirsin.
Aşkın en güzel rengi sanardım seni. Bitmeyen bir kalemin en derin mürekkebi. Çiçeklerin en güzel kokanı. Seni en değerlim sanardım. Aylar, yıllar girdi aramıza. Sen değiştin, ben değiştim. Nasıl oldu kavrayamadım. Ama asıl seni sen gidince anladım. Yalnızlığın en güzel sancısıymışsın. Karanlığın en derin çukuru. Ümitsizliğin en güzel örneği. Sen kötülerin de en iyisiymişsin be güzelim.